Evet arkadaşlar, bu videomuzda Four Riders'ın Joker siyaha siyah model botunu göstereceğim, bahsedeceğim. Four Riders siyah siyah motosiklet botu. Deri, yandan fermuarlı, Y K K fermuar kullanmış. Joker modeli hem bağcıklı hem de Y K K fermuarlı olarak üretilmiş. Bu modelde dış yan tarafta hava alabilir kumaş kullanılmış. Arkasında şöyle bir reflektif parça var topuğunda. Ee, bu botu tercih etme nedenim özellikle resmi dairelerde çalışıp günlük olarak aynı zamanda motosiklete binen kişiler için. Ben işim gereği akşama kadar resmi dairede kalıyorum. Ee, onlar da normal e, bu tarzda motosiklet botlarıyla, ayakkabılarıyla e, resmi dairelerde bulunmak biraz uygun olmuyor. Aynı zamanda hem kotun hem kumaşın altına gidebilecek bir model. O yüzden bu modeli tercih ettim. Ancak bu model e, tabi e, günlük kullanımda takım elbise, kumaş pantolon, keten pantolonun altına uyduğu kadar, avantajlı olduğu kadar koruma açısından tabii ki e, bunlar gibi değil. Bu kadar agresif bir bot değil.
Ee, günlük hayatta kumaşın altına gider. Ko-, minimum korumaları var. Ama agresif koruması yok. Şu şekilde sertleştirilmiş burun, sertleştirilmiş arka bölüm, sert yine topuk bölümleri. Bunların içinde parça yok ama oldukça dolgun ve sert. Taban kısmı çok sert. Hiç kıvrılma, kırışma yapmıyor. Ama yürürken hiçbir rahatsızlık vermiyor. Rahat. Giyip çıkarması da Y K K fermuar sayesinde gayet kolay. Aynı zamanda bağcıklı olması model olarak, görüntü olarak avantajı. İçini açtığımızda şurada su geçirmesini önleyecek, yandan su almasını önleyecek tam şuradan bir dikişi var. Yani bazı ayakkabılar şuradan su alabiliyor. Üstüne su damladığında şu kısımda su alabiliyor. Ama burada onu önlemek için parça konulmuş. Gayet güzel. Sadece o parçanın devamı iç taraftan şuraya kadar iniyor. Bu şu anda ayakkabı tazeyken, sert iken, e, içeriden birazcık dokunabiliyor. Tabi kullandıkça bu yumuşayacaktır. O sorun gidecek. E, ölçü olarak, beden olarak e, normalde ben günlük ayakkabıda kırk bir kırk iki giyiyorum. Bunu da kırk iki numara aldım. Yani giydiğin ayakkabının, günlük giydiğin ayakkabının aynısı ya da bir numara büyüğü. En fazla bir numara büyüğü. E, yazlık bir bot olarak geçiyor. En fazla bir numara büyüğü dedik. Ama mesela şu uzun botumda iki numara büyüğü ancak denk geliyor. Sıfıra sıfır denk geliyor. kırk bir kırk iki giyerken bu kırk üç numara anca denk geliyor. Çünkü bu uzun şu kısım. Ancak fermuarı kapanıyor. Demek ki böyle büyük bir şey alacaksak iki numaraya kadar büyük alabiliriz. Ama bu şekilde küçük günlük kullanıma dair bir şey alıyorsak bir numara, en fazla bir numara büyük yeterli. Ee, kısaca four Rider Joker siyah siyah marka model botumuz. Şu anda e, Kampanyalı iki yüz doksan dokuz, yani üç yüz lira. Kampanyalı fiyatı. Full deri. Yazlık olduğu için sadece şu kısımda bir şey var. Kumaş kısım var, havalandırma amaçlı. Ee, komple deri olan model, modeli de var. Siteye girdiğinizde bakabilirsiniz. Ee, siyah beyaz, komple beyaz, komple haki ya da sarı, her neyse. Ee, bir de süete benzer bir modeli var. Onların iki tanesinde buralar komple deri, kapalı. Diğer üç modelde havalandırmalı kumaş var. Sadece bu kısımda. Kalan yerlerin hepsi içi dışı deri. İçliğine bakarsak içliği çıkarılabiliyor. Şöyle. Normal standart kırk bir kırk iki numara ayakkabıcılarda satılan köpük gibi bir malzeme. Üstü astarlı. İçi bu şekilde mukavva tabanı. Onun altında şöyle baktığımızda elle yoklarsak sanırım topuğun içinde taban kısmında böyle baklava tipi ızgara şeklinde bir dolgu var. Ama bu yürürken şu anda herhangi bir şey hissettirmiyor. Gayet böyle zırhlı bot giyiyormuş hissi var. four Riders Motomax'te satılıyor. Türk malı. Beğenenler için ya da şehir içinde resmi dairelerde çalışanlar, kumaş keten giyenler, aynı zamanda motor kullanmak isteyenler, korumadan ödün vermek istemeyenler için uygun fiyat performans ürünü bir model. four Riders Joker siyaha siyah. Full deri. Mart iki bin yirmi birde kampanya fiyatı iki yüz doksan dokuz T L Motomax. Herkese iyi sürüşler.